onuncu Ufka Yolculuk Yarışması İlkokul kategorisi Elma Dersem Düşün Kitabı ikinci Bölüm Düşünce Bulutları. Büyüyünce ne olsam? Babam motoru toplayabilecek mi acaba? Annem bu akşam ne pişirecek? Faruk balkonda ders çalışıyordu. Babası bahçeden seslendi. Oğlum, İngiliz anahtarlarını getirir misin? Ellerim yağlı. Kapıları kirletmeyeyim şimdi. Babası bahçede otomobilinin motor bakımını yapıyordu. Neredeyse bütün parçaları söküp ortaya sermişti. Küçüklü büyüklü parçalar dört bir yana dağılmıştı. Dağıttık ama nasıl toplayacağız bilmiyorum diye kendi kendine söylendi. Faruk, istersen yardımcı olabilirim babacığım dedi. Ödevlerim neredeyse bitti zaten. Babası sevindi. Yanımda durman bile bana büyük bir iyilik olacak. Konuşarak düşünmeyi severim, bilirsin. Şu an çok ihtiyacım var buna. Faruk, benim de of diyerek ofladı. Babası önündekilerle öyle meşguldü ki Faruk'un neyi ofladığını sormadı. Bir mola versem iyi olur. İstersen şöyle baba oğul biraz oturup sohbet edelim, ne dersin? Çok iyi olur babacığım. Belki Türkçe ödevimi tamamlamama da yardımı olur. Düşünmek öğrenilir mi? Bununla ilgili bir kompozisyon yazmam gerek. Babası elindeki motor yağını temizledi ve tüm dikkatini Faruk'a verdi. Gel bakalım şu gölgede oturalım biraz dedi ve Faruk'u ağacın gölgesine çağırdı. Hmm, evet, nereden başlasam acaba diye kendi kendine bir süre homurdandıktan sonra sanki sınıfta ders anlatır gibi konuşmaya başladı. Şimdi evladım, düşünmek insanın en doğal yeteneklerinden biridir. Nefes almak, yemek yemek ve yürümek gibi. Hatta hayatta en çok yaptığımız eylem budur. Farkında olalım olmayalım, düşünmeden bir anımız bile geçmez. Mesela şu an sen ödevini düşünüyorsun, ben de arabayı nasıl tamir edeceğimi. Biraz sonra da akşama ne yiyeceğimizi düşüneceğiz belki. Bu gibi şeyleri herkes her an düşünür. Bunlara gündelik düşünme diyoruz. O zaman düşünmek öğrenilen bir şey değil mi? Ben bunları düşünmeyi sonradan öğrenmedim çünkü. İşte geldik işin zor kısmına. Az önce bahsettiğim gündelik düşünme de öğrenilmesi gereken pek bir şey yok.
Zor olan soyut düşünmedir. Gerçeğe ulaşma çabası diyebiliriz buna. Kendine göre bir sistemi vardır ve bu sistemin öğrenilmesi gerekir. Sistemli ve sağlıklı düşünme ilk insanla başlayıp hala devam eden uçsuz bucaksız bir konudur. Nereden başlasam bilemiyorum. İster misin sana biraz düşünce adamlarının kullandıkları yöntemlerden bahsedeyim? İsterim tabii, çünkü bu konuda hiçbir bilgim yok. Sokrates'i duymuş muydun? Bilinen ilk düşünürlerden biri. Sokrates kendini insanları vızıltısıyla uyandırıp harekete geçiren bir at sineğine benzetirmiş. Aslında düşünce böyle bir şey. Önce insanı huzursuz eder, içine düşen bir kurtçuk gibidir. Yolunu bulamazsa aklından çıkamaz. Seni gıdıklar durur. Evet, gıdıklıyor dedi Faruk. Babası derin bir nefes alıp anlatmaya devam etti. Doğru yöntemleri ve araçları kullanarak o kurtçuğu doğru yolu bulmaya ikna edebilirsin. Mesela Sokrates'in yöntemi soru üzerine sorular sormaktı. Bu yöntemle insanların akıllarındaki çelişkileri ortaya çıkarırdı. Sonra da bu çelişkileri bir bir ortadan kaldırarak herkesin aklına yatabilecek sonuçlara ulaşmaya çalışırdı. Yani öğrencilerinin kafalarındaki kurtçuklara çıkış yolunu gösteren bir araçtı Sokrates'in yöntemi. Faruk'un gözü az ötede yere serili mekanik parçalara takıldı. Arabadaki navigasyon aracının bize yol gösterdiği gibi mi yani? Babası güldü. Yani benzetilebilir ama daha başka bir şey anlatmaya çalıştığım. Var mısın bir deneme yapmaya? Ben Sokrates olayım, sen de öğrencim. Bir analiz yapalım seninle. Varım. Ben seni sorularla yönlendireceğim. Sen de fikir yürüteceksin. Tamam. Bana açıklar mısın? Bir insan neye benzer? Bana benzer. Peki sen nesin? Dokuz yaşında bir çocuğum. Adım Faruk. Eğer bir adın olmasaydı ne olurdu? İnsan olur muydun yine? Tabii ki. Çünkü bedenim var, kollarım ve bacaklarım var. Sonra kafam var. O halde kolları ve bacakları olmayanlar insan değil midir? İnsandır tabii ki, bu olabilir. Kafaları var mesela. Kolsuz olur ama kafasız insan olmaz. Açıkla bakalım o zaman. Hayvanların da kafası vardır. O zaman onlar insan mıdır? Değildir. Kafasının olması onu insan yapmaz. O halde insan ve hayvan arasında bedenlerindeki benzerliklere rağmen ne gibi farklılıklar vardır?
Faruk'un başının üzerinde kara bulutlar yine toplanmaya başladı. Bunu düşünmesi gerekiyordu. Babası Faruk'a düşünce gücü deneyleri hakkında yaptıkları sohbeti hatırlattı. Farukcuğum, insan ve hayvan arasındaki en önemli fark budur işte. Düşünme ve düşündüğünü ifade etme gücü. Konuşma ve yazı yazabilme, soru sorma, sorulara cevap arama, geleceğe dair hayaller kurma, sanatsal beceriler edinme, başka insanların hayatını kolaylaştıracak icatlar yapma, kendi besinini üretme, cümleleri birbirine bağlayarak yeni düşünceler üretme. Bunlara benzer pek çok beceri sadece insana özeldir. Kısacası insanı insan yapan şey akıl ve akletme becerisidir. Şimdi daha iyi anladım, dedi Faruk. Babası, bu kadar mola yeter diyerek tamir çantasına uzandı. Sonra da gel bakalım şimdi sen bana yardım et biraz. Hem çalışıp hem konuşarak düşünelim. Arabanın motorunun parçaları, hatta koltuklar ve yer döşemeleri hepsi sökülmüştü. Garajın dışında çimenlerin üzerine yayılmıştı her şey. Babası bu dağınıklığı göstererek sordu. Aslında şu yaptığım şeyle senin ödevinin konusu arasında bir benzerlik var. Bil bakalım nedir bu benzerlik? Faruk babasının söktüğü motorun parçalarından gözünü ayırmadan dedi ki, gördüklerim arabanın aküsü, fren kabloları ve şanzımanı. Düşünmeyi öğretmekle bunların arasında ne benzerlik olabilir ki? Aynı şeyi arıyor olabilir miyiz? Aynı şeyin parçaları olabilir miyiz? Babasının beklediği cevap, daha doğrusu beklediği soru buydu. Aslında motora yaptığım şeye benzer yöntemleri var düşünürlerin. Mesela ben şu çantadaki aletler yardımıyla motoru söküp topluyorum. Düşünce adamları da sağlıklı bilgiye ulaşmak için bazen kelimelerin anlamlarını küçük parçalara ayırırlar ve bazen de küçük parçaları toplayarak bütün haline getirirler. Bu yöntemlerin ilkine tümden gelim, ikincisine de tümevarım denir. Bu gibi yöntemler kullanılarak yürütülen düşünceye analitik düşünce denir. Parçaları ayırmak kolay ama bir araya getirmek pek o kadar da kolay görünmüyor, dedi babasının kararmış ellerine bakarak. Sana öyle geliyor, dedi babası. Parçaları ayırmak da hiç kolay değil. Motoru sökmek için bile bir sürü şey bilmen gerek. Bir kere İngiliz anahtarını kullanmayı bilmelisin. Yoksa parçayı sökerken kırarsın. Sonra parçaların bağlantı noktalarını bilmen gerek. Tümden gelim de böyledir. Belli bir bilginin doğruluğunu kabul ederek yola çıkarsın.
Nasıl yani? Tümden gelim düşünürken bütünden parçaya doğru ilerlemek demektir. Önce elinde herkesin bildiği ve kabul ettiği ispatlanmış bir bilgi olmalı. Sonra bu bilgiden hareket ederek daha özel bilgi parçacıklarına ulaşırız. Anlat, tanıt, üret, parçala, izah et, açıkla, birleştir, tahmin et. Nasıl yani? Diye tekrarladı Faruk. Mesela sıcaklığın madenleri genleştirdiğini biliriz değil mi? Herkesçe kabul edilen ispatlanmış bir ilkedir bu. Demirin bir maden olduğunu da biliyoruz. Bu da herkesin bildiği diğer bir bilgi. O halde demir de ısınınca genleşir diye bir sonuca varabiliriz. Yani yeni bir bilgiye ulaşabiliriz. Kısaca böyle bir şey tümden gelim. Öteki nasıl peki tüme varım? O da tam tersi. Tek bir örnek üzerinden genelleme yaparız. Mesela bir otomobilin hareket halindeyken durduğunu görürüz. Bu gözleme dayanarak deriz ki hareket halindeki her cisim sonunda duracaktır. Bir olaydan kural çıkarırız. Hmm, tamam. Tümden gelim ve tüme varım analitik düşünmenin iki yöntemidir diye yazdım aklıma. Şimdi unutmadan ödevimin başına geçeyim. Sağ ol babacığım, sen olmasan bu ödevi yapamazdım. Babası dağıttığı motorun parçalarını birleştirirken Faruk da kompozisyon ödevinin başına geçti ve yazmaya başladı. Beni gıdıklayan düşünceler. Bu yazımda benimle birlikte dolaşan düşünce bulutlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Kara bulutlar, mavi bulutlar, beyaz bulutlar, mutlu ve mutsuz bulutlar. Onları görebildiğinizi sanmıyorum. Çünkü oyun oynarken ya da okuldayken genellikle yok oluyorlar. Genelde yalnız kaldığımda ortaya çıkıyorlar. Bir de kompozisyon ödevi yazmam gerektiğinde. Şimdi size beni gıdıklayan bazı düşüncelerimden bahsetmek istiyorum mesela. Büyüyünce ne olacağım sorusu tatlı tatlı kaşındırır beni. Uyumadan önce. Küçükken itfaiyeci olmak istediğimden emindim. Artık değilim. Mimar olabilirim. Belki de veteriner veya da bitki bilimci. Kafam çok karışık. Düşünce bulutları. Haydi şu an aklına gelen sevdiğin bir nesneyi, eşyayı zihninde canlandır ve aşağıdaki soruları bu nesneye göre cevapla. Aklından geçen nesne nasıldır? Nasıl tarif edersin? Bu nesne senin hayatında ne kadar önemli? Bu nesnenin hangi özelliği senin için önemli? Bu nesneyi ailen için özelleştirmek istesen ne tür özellikler eklerdin? Bu nesnenin adı farklı olsa sence ne olurdu?
Çok merak ettik. Aklından geçen bu nesne neydi? Bize söyler misin? Elma dersem Düşün kitabımızın ikinci bölümü burada sona erdi.